Sayın seyirciler, son günlerde yaşanan ilginç bir tartışmaya yakından bakacağız. Şimdi tartışmanın taraflarından biri İslami camiaya yakınlığıyla bilinen Yeni Şafak gazetesiydi. Diğer taraftaysa yine İslami camianın çok yakından tanıdığı Cübbeli Ahmet Hoca lakaplı Ahmet Mahmut Ünlü vardı. Yeni Şafak gazetesi Ünlü'nün bir toplantıyı provoke etmek amacıyla yakınlarına cübbenizi, sarığınızı giyerek gelin dediğini iddia etti. Ünlü ise bu haberi yapanları yüzsüzlükle suçladı. Şimdi haberimizi izleyelim, ardından Cübbeli Ahmet Hoca canlı yayınımızda olacak.
Halep oradaysa arşın buradadır. Bunu bu gazete ispat etmek zorundadır. İspat etmeyen şerefsizdir.
Türban sorununun çözüm arifesinde gerginlik yaratmak istediği iddia edilen, kamuoyunun Cübbeli Ahmet Hoca diye bildiği Ahmet Ünlü, provokatör iddialarını geçtiğimiz hafta işte bu sözlerle sert bir dille yalanlamıştı.
Esas bu iftirayı yapan, yok türban sorunu çözülecekken bunu hazırladılar, hiç alakası yoktur. Bu türban meselesi gündemde yokken bu konu aylar önce Medine-i Münevvere'de konuşulmuştu.
Ahmet Ünlü İstanbul'da düzenlenen Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumu'nun kapanış gününde aynı gazeteye bir kez daha yüklendi. Sert eleştirilerine devam etti.
Mahmut Usta Osmanoğlu'nu istismar ediyor demekten utanmayanlar bugün aynı gazetede toplantı yapıldı, Mahmut Usta Osmanoğlu da katıldı, Yusuf el-Karazavi de konuşma yaptı diyecek kadar yüzsüzdürler.
Peki Ahmet Ünlü'yü böylesine kızdıran gazetenin iddiaları neydi? Şimdi en başa o sarsıcı iddialara dönelim. Yeni Şafak gazetesine göre Ahmet Ünlü ve taraftarlarının 24 Ekim Pazar günü, yani dün Sinan Erdem Spor Salonu'nda düzenleyecekleri program provokasyon amaçlıydı. Hatta gazete Ahmet Ünlü'nün müritlerine toplantıya cübbeli, sarıklı, çarşaflı gelin diye mesaj attığını iddia etmişti. Gazete ayrıca Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumu'nun ardından yapılacak ödül töreni için cemaatin 29 Ekim tarihini belirlediğini ve mekan olarak İnönü ya da Olimpiyat Stadını istediğini de iddia etti.
Önce ben efendim olimpiyat stadını istemişim. Gazetenin yazısı. Ben hiç böyle bir taleplerde bulunmadım. Hakkım yetkim de yok. Ben bir dernek üyesi bile değilim. Bunu bana mal etmek. Bir iftira. Orası verilmemiş. Halbuki oradan da izin verildi. Fakat hava soğuk olur, şu olur, bu olur gerekçesiyle oradan dönüldü.
Yeni Şafak gazetesinin iddialarına bir tepki de İsmail Ağa cemaatinin lideri Mahmut Usta Osmanoğlu'ndan geldi. İstanbul'da düzenlenen Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumu'nun provokasyon amaçlı tertiplendiği iddialarını Mahmut Hoca da sert bir dille yalanladı.
Benim bu işlerden haberim var. Ben emrediyorum. Kimse yapmıyor bu iş. Alimler toplanması ben istedim. Benim emrimle geldiler. Biiznillah. Her şeyden haberim var. Beni kimse kandıramaz. Yeni Şafak gazetesi ve yaptığı iftiradır. Fidene sakın ha.
Peki Cübbeli Ahmet Hoca provokatör iddiaları için ne diyor? Şu anda HABERTÜRK muhabiri Kahraman Poyrazoğlu'nun yanında. Kahraman, sözü sana bırakıyoruz.
Evet, Ahmet Mahmut Ünlü, namı diğer Cübbeli Ahmet Hoca ile beraberiz. Ben de hemen bu iddiaları kendisine sormak istiyorum. Ki Yeni Şafak gazetesinde yayınlanmıştı bu iddialar. İslami kesime yakınlığıyla bilinen bir gazete Yeni Şafak. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsunuz bu iddiaları siz ilk gördüğünüzde ne düşündünüz? Sizin değerlendirmeniz nedir? Yani bir
Şaştık kaldık, hiç şaştık kaldık.
provokasyon iddiası var ki bir mesajdan bahsediliyor. Cübbesiz sarıksız toplantıya gelmeyin.
İspata davet ettik. İspat edilebildi mi? Haberiniz var mı böyle bir şeyden? Bu mesajlar ispat edilebildi mi?
Şu ana kadar karşı taraftan gelen bir...
O zaman bir beyan yok, bir hüccet yok yani delil getiremiyor. Biz böyle bir mesaj atmadık. Tanıdığımız etrafımızda Marifet Derneği ile alakalı sordular basın toplantısında. Onlarda da hiç böyle bir mesajdan haberimiz yok diyorlar. Atmadık, atan da bilmiyoruz. Peki bu iddia nereden çıktı? O zaman kendi kendine biri birine attırdılar herhalde. 2-3 tane mesaj varsa belki onu uydurur. Ama bunun benimle ne alakası olabilir yani? Herkes bir mesaj atar bir yere, ondan sonra bana yamar. Olur mu öyle şey? Benim ya beyanım olacak ya sesim olacak ya benimle ilgili bir telefon olacak. Benim bir adamımın telefonuma bakan birinin bu işe karışması olacak. Öyle ya bir irtibat kuracaksın. Hangi telefonlar? Herkesi buluyorlar. Mesajı da buluyorlar. Gitsinler bulsunlar mesajdan. Gitsinler mesajın sahibinin hangi telefona ait olduğunu bulsunlar. Bu kadar kolay, teknoloji var. Böyle atıyorsun ortaya bir şey, ispatsız, delilsiz, çamur at izi kalsın şeklinde bir iş yapıyorlar. Sonra Yeni Şafak sahipleri bizi tanıyor.
Şimdi ben de onu söyleyecektim yani.
Efendim bizi tanıyorlar. Evvelce görüşmelerimiz olmuştu. Ahmet Bey'le, Nuri Bey'le tanışırım ben. Evvelce görüşme, yani benim zaten şahsi bir talebim hiç kimseden olmaz. Ben ne ihale düşünürüm, ne bir resmi bir şey isterim. Hiçbir maddi beklentim kimseden olmamıştır.
Peki neden sizce böyle bir şey yayınlanmış olabilir? Yani sizin...
Yani şimdi şu var, burada kötü niyet olduğunu anlamanız için şu yeter. Bana bir telefon edip de görüşme isteselerdi vermeyecek miydim? Veya buna ne lüzum var? Emniyet bunu iptal edecekse, valilik iptal edecekse bize telefon edip şunu da diyebilirlerdi. Ya biz bunu iptal edeceğiz ama bize bu sefer halk kötü bakar. Hükümete karşı, devlete karşı. Onun için böyle yapmayalım hoca efendi. İptal zaten edilecek ama biz iptal etmeden siz iptal edin gibi. Böyle bir istişare de yapılabilirdi. Biz onlara o zaman yok efendim ne olursa olsun burada toplanacağız, şudur budur dersek o zaman ertesi gün provokatif hareket diye beni ilan etseydi.
Biz emniyet müdürü bizi aradığı gibi biz iptal açıklama. Zaten o arada da resmi iptal geldi.
Peki Emniyet Müdürlüğü size ne söyledi bu konuda? Neden iptal etmek?
O yazdığı gerekçeyi söyledi. Yani çok kalabalık, 200 bin kişi en az bekleniyor. Yani gelen o direktman 200 bin kişi demedi de başka kanallardan da gelen bilgileri birleştirdiğimiz zaman böyle en az 200 bin, 300 bine yakın bir şey de olabilir. Bunu kontrol edemeyebiliriz. O zaman yapıcı olmak lazım. Gelirsin dersin ki kadınları iptal edin, ilan edin. Kadınlar iptal edilirse 20-30 bin erkek mesela normalce sığabilir. Böyle bir şıklar sunulur. Olmadı, biz bunu önleyemeyeceğiz. Hoca efendi, efendim biz de sorunda kalmayalım. Siz bunu kendi aranızda iptal kararı alın. Mesela ilan edin. Biz hükümetimize bu şekilde de yardımcı olurduk. Asla direnmeyiz biz.
Peki bir başka iddia.
Ama ve lakin sen kalkıp da sabahında bu haberi yapıyorsun, öğleninde iptal gönderiyorsun. Yani geceden tabii masa başı, geceden bu yazıyorsun. Niye bize ulaşmıyorsun? Niye bize sormuyorsun? 29 Ekim istenmedi. Hiç alakası yok. 29 Ekim. Bak hepsini şu anda biz burada oteldeyiz.
Şimdi onu soracaktım. 29 Ekim.
Şu anda yolculuyoruz hepsini. Bunların hepsi gidiyor. Yarın öbür gün hacca gidecek. Bu ekiplerin çoğu dünya İslam aleminin en büyük alimleri. 350 kişi kadar. Bunların hepsi hacca giden, her sene hacca giden büyük insanlar. Şimdi bu adamlar zaten 29 olamaz ki. Muhal. 24 bile biz istemedik. Biz daha hemen hemen ayın başlarında 10-15'ini istedik. Fakat Hindistan'daki medreseler, medrese dediğim orada resmi kuruluşlar. On binler, yüz binlerce talebeleri var bunlar. Buradaki milli eğitim gibi.
Peki sizin görüşme şansınız oldu mu? Bu provokasyon iddiaları çıktıktan sonra gazetenin yöneticileriyle
Yo. Nasıl görüşeceğim daha? İpleri atmış. Adam beni baştan provokatör ilan etmiş. Ben niye görüşeyim daha? Bir görüşme şeyim kalmadı. Haberi yapmış zaten. Ondan sonra hava yatıştı diye ikinci haberde yumuşatmaya çalışıyor. Üçüncü haberde dünkü gazete kendini yalanladı. Fark ettiniz mi onu? Fark etmediniz herhalde.
siz bununla ilgili de yine dün konuştunuz.
Bak. Şimdi bütün basın şu yalanı, ya bu kadar basın var. Biri demiyor mu buna ki sen ne yalancı adamsın? Çünkü iki gün evvel Yusuf Karzavi, Mahmud Usta Osmanoğlu gibi, İbni Abdullah bin Beyye gibi kişilerin adı istismar ediliyor diye gazetede var, iç sayfada bu isimler. İki gün sonra yani dünkü Yeni Şafak'ın birinci sayfasındaki haberde diyor ki Yusuf Karzavi katıldı, resmini koymuş, birlik çarşamba konuşmasıyla katıldı. Çünkü ekranda canlı konuştu. Dolayısıyla o sonra Mahmud Usta Osmanoğlu katıldı. Bir de benimle dalga geçer gibi Cübbeli Ahmet lakabıyla Ahmet Mahmud da katıldı. Ya sen beni sövüyor musun bana ya?
Peki Mahmut Usta Osmanoğlu demişken kendisi de bugün bir radyoda bir açıklama yaptı.
Yok, kendisi odasında bir açıklama yaptı.
Size destek veren bir...
Otelde bulunuyordu. Odasında bir açıklama yaptı. Onu kayda almış kardeşler.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biri sormuş.
Size destek veren bir açıklama.
Bana destek veren derken yani şimdi burada sorun ne? Mahmud Efendi ödül bahanesiyle getiriliyor. Sanki Mahmud Efendi bir şeyden haberi yok. Konuşamıyor. Çok hasta. Efendim muhakemesi kaybolmuş da biz de Mahmud Efendi tutuyoruz elinden. Buyurun efendim size ödül veriyorlar. Şuradan oturun, şuraya kalkın.
Böyle bir şey ne ailesinde, yani yakın hizmetinde bulunan ailesinde, ne bizim gibi hizmetçilerinde hiç böyle bir şey olamaz. Çünkü Mahmud Efendi dünkü o beyanında ne kadar uzun cümleler kurmuş. Yani internet sitelerinde, radyolarda çıkmış bu. Bu cümlelerin ne kadar uzunluğuna baksınlar. Oradaki muhakemeye baksınlar, sözlere baksınlar. Ben istedim diyor. Kimse yapmıyor bu işi diyor. Benim emrimle geldiler biiznillah diyor.
Peki son olarak
Yeni Şafak'ın yaptığı iftiradır diyor. Şimdi daha Mahmud Efendi ne desin?
şunu da sormak istiyorum.
Burada destekle alakası yok. Bu büyük bir iftira oldu bütün camiamız adına.
Peki.
Biz provokatörmüşüz gibi gösteriyor. Mahmud Efendi Hazretleri de Yeni Şafak'ın yaptığı iftiraya vurgu yapmış.
Peki Mahmut Usta Osmanoğlu ile ilgili yine kamuoyunda böyle bir değerlendirme var. Kendisinin yerine geçecek bir isim, bir veliahtla ilgili olarak sizin isminiz.
Benim ismimi bu karşı taraftakiler geçirtiyor. Çünkü ismimi geçirterek beni yıpratmak şimdiden.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Benim ismim hiç böyle bir işte geçmemiştir. Birkaç kişinin ismi geçmiştir. Sonradan da Mahmud Efendi Hazretleri Kartal'da hastanedeyken tabii çok bazı fiziki şeylerden hastaneye gitti, fizik tedavisine, yoksa normal her zaman konuşuyor, her zaman muhakemesi yerinde. Öyle konuşamadığı, muhakemeyi kaybettiği hiçbir dönem olmadı. Hazreti Üstad'ın devamlı aklı muhakemesi, her dakika ayet hadis istediğini okuyor. Ama tabii böyle uzun sohbetler falan yapmıyor ama oturdum bir saatte konuşuyor. Onu gösterdi zaten dünkü ses kaydı. Burada kendisine Resul Bölükbaşı diye benim bir hocam var. Kendisi hastanede sordu. 7-8 kişi biz oradaydık. Bunun kaydı da vardır herhalde. İcap ederse o kaydı olanlar çıkarabilirler. Bu kayıt bende yok. Sordu. Biz efendim sizden sonra kime tabi olacağız? Ben kimseye söz vermedim. İşte kime uyarız falan Allah bilir. Ondan sonra ne yapalım ne edelim? Hayırlısı neyse o olur. Efendim Allah bilir. Bu şekil cevapları. Kimseye söz vermedim. Kimsenin adını telaffuz etmedim diyor. Bunu ben kendim bizzat duymuşum.
Peki.
Bunu duyan biri olarak öbürü belki kalkıp da ben efendiden sonra kalacağım dediği zaman biz geçen gün yine dedik. Birisi benim kızıma söylüyor bunu. 5 kişi kalacak, biri de benim babam diyor. Hani bu bir kadın hoca söylüyor bunu. Benim kızım da orada bulunurken duyuyor. Dolayısıyla böyle bir köşe kapmaca bekleyenler var.
Peki.
Allah fırsat vermesin.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, birinci ağızdan bu iddialara yanıtı aldık. Mahmut Ünlü'den, Ahmet Mahmut Ünlü'den, namı diğer Cübbeli Ahmet Hoca'dan. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım. Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Evet, Cübbeli Ahmet Hoca provokatör iddiaları için bu yanıtları vermiş oldu. Habertürk muhabiri Kahraman Poyrazoğlu.